Mecitözü Sarıdede Mahallesi asfalt dökümü programına hoş geldiniz.
Çorum Belediyesi şehir merkezinde sürdürdüğü alt ve üst yapı çalışmalarını gelen talepler doğrultusunda ilçelerde de sürdürüyor. Geçtiğimiz günlerde Dodurga'ya asfalt döken Çorum Belediyesi bu kez Mecitözü'nde asfalt çalışması yaptı. Mecitözü'nde düzenlenen Sarıdede Mahallesi asfalt döküm programına AK Parti Merkez Karar Yönetim Kurulu üyesi Çorum Milletvekili Ahmet Sami Ceylan, Belediye Başkanı Doktor Halil İbrahim Aşgın, AK Parti İl Başkanı Avukat Yusuf Ahlatçı, Mecitözü Kaymakamı Murat Yayabaşı, Mecitözü Belediye Başkanı Veli Aylar, AK Parti Mecitözü İlçe Başkanı Alişan Yaşar ve çok sayıda Mecitözü sakini katıldı.
AK Parti Mecitözü İlçe Başkanımız
Çorum Belediyesi, Mecitözü'nde Sarıdede Mahallesi başta olmak üzere ihtiyaç duyulan bölgelerde asfalt yapacak. AK Parti Mecitözü İlçe Başkanı Alişan Yaşar, asfalt çalışması öncesi yaptığı konuşmada Çorum Belediye Başkanı Doktor Halil İbrahim Aşgın'a ilçeye yaptığı yardımlar nedeniyle teşekkür etti.
Hizmet aşkıyla Çorum Belediye Başkanı seçilen Sayın Başkanımıza bu vermiş olduğu hizmetten dolayı öncelikle teşekkür ediyorum.
Mecitözü Belediye Başkanı Veli Aylar da yaptığı konuşmada Çorum Belediye Başkanı Doktor Halil İbrahim Aşgın'ın Mecitözü'nün eniştesi olduğunu belirterek biz başkanımızdan asfalt için bir söz aldık. Başkanımız da sözünü yerine getirdi diye konuştu.
İlçemizin eniştesi olan Sayın Başkanımızdan bir söz istedik. Asfaltımız için. Sayın Başkanımız da sözünü yerine getirdi. Bunun için öncelikle Çorum Belediye Başkanıma, buna destek veren Ahmet Sami Bey'e, Yusuf Bey'e ve ilçe başkanımız Alişan Bey'e teşekkür ediyorum. Hizmetlerinde daha çok devamını bekliyoruz Sayın Başkanım. Değerli Mecitözlüler, biliyorsunuz hep beraber mücadele ediyoruz. Bu birlikteliği sağladığımız sürece, beraber hareket ettiğimiz sürece Mecitözü'ne hizmet ederiz. Hizmet nereden gelirse, kimden gelirse gelsin mutlaka biz kazanacağız. Bugün ben Çorum Mecitözü C H P Cumhuriyet Halk Partisi Belediye Başkanıyım. Alişan Bey AK Parti İlçe Başkanı. Biliyorsunuz hemen hemen akrabayız, aynı soydan geliyoruz. Benim başarım Alişan Bey'in başarısıdır. Alişan Bey'in başarısı benim başarımdır. Başarırsak beraber yükseliriz, başarısız olursak beraber düşeriz. Şu anda da desteklerinden dolayı kendisine teşekkür ediyorum.
AK Parti İl Başkanı Yusuf Ahlatçı da yaptığı konuşmada yapılan asfalt çalışmasının Mecitözü halkının hayatına dokunan güzel bir hizmet olduğunu belirtti.
Yine sizlerin hayatına dokunan, sizlere bizzat hizmet eden güzel bir hizmetin açılış töreninde beraberiz inşallah. Biz yirmi yıllık AK Parti hükümetleriyle beraber Biraz önce başkanım da söyledi. Halka hizmet, hakka hizmet anlayışıyla çalışıyor. Bu açıdan Mecitözü'müzde kundaktaki bebeden hanımlarımıza varana kadar babalarımız, dedelerimiz, ebelerimiz başımızın tacıdır.
Belediye Başkanı Doktor Halil İbrahim Aşgın, tüm söz verdikleri çalışmaları yaptıklarını belirterek ilçelerimiz için de aşkla çalışıyoruz dedi.
Tabii Çorum'da Rabbimize hamd ediyorum. Verdiğimiz sözlerimizin bütün pandemiye rağmen yüzde yetmişini tamamlamış bir belediye başkanı olarak aranızdayım. Ne yapacağız demişsek Rabbim bize fırsat verdi, imkan verdi. Burada ben vekillerimize, M K Y K üyesi milletvekilimiz başta olmak üzere çok teşekkür ediyorum. Teşkilatlarımıza çok teşekkür ediyorum. Ve her zaman dualarıyla yanımızda olan Çorum halkına teşekkür ediyorum. Rabbim ne istediysek fazlasını verdi. Evet, Çorum büyük şehir değil. Buradaki herhangi bir sorun, herhangi bir altyapı bizim problemimiz, bizim sorunumuz değil. Ama biz öyle diyemeyiz. Madem Çorum abi belediye, madem elinde imkanlar var, madem Hazreti Hüseyin adalet için bu işleri yaptı, şehit oldu, o zaman biz de belediye AK Parti, belediye C H P, belediye M H P öyle bir şey yapamazdık. Yapamayız. Bizim adaletli duruşumuz, hakkaniyetli duruşumuz, partimizin başındaki adalet, Adalet ve Kalkınma Partisi bu adaleti sergilememiz gerekiyordu.
AK Parti Çorum Milletvekili Merkez Karar Yönetim Kurulu üyesi Ahmet Sami Ceylan, asfalt programı öncesi yaptığı konuşmada Çorum Belediye Başkanı Doktor Halil İbrahim Aşgın'ın sadece Çorum merkeze değil, Çorum'un on üç ilçesine imza attığını vurguladı.
Mecitözü bizim güzel ilçelerimizden bir tanesi. Ben de ayrı bir yer olduğunu biliyorsunuz. Sadece Çorum merkezde değil değerli arkadaşlar. Çorum Belediye Başkanı Çorum'un on üç ilçesine de imza atıyor. Bu sadece asfalt ile değil, sosyal alanda, sportif alanda ve kültürel alanda. Aynı ve nakdi tüm yardımları on üç ilçesine de yapıyor. Hiçbir renk ayrımı yapmadan. Çorum'da belediyecilik anlamında son iki senede çok güzel işlere imza attık. Ve bunun devamı da gelecek.